Hoş geldiniz Rafet Bey.
Ne oluyor kızım burada? He? Ne oluyor?
Vallahi olasılıkla siz de bilmiyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Çünkü böyle şeyleri bir sizden bir de benden saklarlar.
Konu nedir? Anlatır mısın? Kiminle derdin var yani?
Hayırlı uğurlu olsun Rafet Bey. Hayallerinizden bir tanesi gerçekleşti. Dede oluyorsunuz. Gerçi ben Canan'a şey sormayı unuttum ya. Cinsiyeti neydi bebeğin? Ha Sedat? Kız mı erkek mi?
Nalan.
Ya söylesene. Kız mı erkek mi? Bence buradaki herkes merak ediyordur. Herkesin de bilmeye hakkı vardır. Gülcihan Hanım da ona göre bir hazırlık yapar. Öyle değil mi? Dilini mi yuttun söylesene. Allah Allah. Çocuğu yaparken utanmadın şimdi mi utanıyorsun? Söylesene. Kız mı erkek mi?
Erkek.
Vay be. Bakın bir de erkek torununuz oluyormuş. E hayırlı uğurlu olsun hepinize. Şanınız yürüsün.